Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben BİM'e geldim ve bugün cumartesi, yani hafta sonu sizler için böyle kalan ürünleri çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Arkadaşlar bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi neler kalmış, hangi ürünler var hep beraber görelim. Şöyle bir Paşabahçe'nin şöyle ikonik ikili bardağı var arkadaşlar. Şöyle kulplu bardaklar. Bunlar çok güzel. Bunlar fiyatları 18 lira. Hemen şöyle burada da şöyle seramik saksılar var. Burada şöyle Lam markasının şöyle kilitli saklama kapları var. Göstereyim. Fiyatları değişiyor. Bu 8,5 lira arkadaşlar. Şu 8,5 lira, 375 cc büyüklükteymiş. 8,5 lira. Bir de bu da ne kadarmış? 400 cc büyüklükte 9,5 lira. Hemen burada ise şöyle daha büyüğü var. Bu da 720 cc büyüklükte 11,5 lira. En büyüğü ise bu da 1150 cc büyüklükte 15 lira. Hemen burada ise şöyle göstereyim. Burada da şöyle tavalar var. Yanmaz yapışmaz ürünler olarak geçiyor. Bunlar Chefs markasının bu şekilde 14 santim çapındaymış. Fiyatı 20 lira. Bir de şöyle krep tavası var, göstereyim. 26 santim çapında bu da. Bu da 30 lira. Hemen şöyle yerine koyalım. Bir de şöyle olanı da var, 20 lira. Chefs markasının şöyle karnıyarık tenceresi var. 32 santim çapında, baya büyük arkadaşlar. Bu da 70 lira. Hemen bakalım. Bir de geçen haftalardan kalma. Şunu da gösterebilirsem. Burada şöyle silikon ürünler var. 5 lira. Bunlardan ben de almıştım. Gerçekten çok güzeller. Bu şekilde olan da var. Ve şunu da göstereyim. Çıkartabilirsem tabii ki. Bundan bende de var. Bu gerçekten çok güzel oluyor. Bunda fiyatı 30 lira. Başka bir de şöyle kırmızı rengi var. Ve şöyle gri rengi var. Hemen yerine koyalım ve devam edelim. Cam rende var. Burada şöyle bardaklar var. Rakle markasının şöyle bardakları altılı bir şekilde 30 lira. Burada da şöyle ne alırsanız 2,5 lira arkadaşlar. Şöyle bir çengeli iğneler. Bu şekilde makaralar, mezrolar. Şöyle iğneler var, iplikler var. Bir de kutular var. Şöyle 2,5 lira. Burada ise şöyle saksılar var. Şöyle göstereyim ben. Fiyatları değişiyor bunların. Bu şekilde.
8,5 lira. Şöyle dikdörtgen olan 13 lira. 11 lira. 15 lira. Şöyle minderler var 6 lira. Bu şekilde. Bu şekilde ikili tekerlekli askı var. Bakalım. Bir de şuraya da bakalım. Burada da şöyle ne alırsanız 3.25'e var arkadaşlar. Pardon, 3.75. Bu şekilde çöp kovası, ayakkabı rampası. Burada da şöyle ikili banyo seti var. Şöyle göstereyim. Böyle yastıklar. Burada da şu şekilde tezgah üstü raftan var. Bir de şöyle göstereyim. Nakışlı el havlusu diyor. Bu şekilde. Farklı renkleri de var. 4,5 lira. Hemen burada böyle dörtlü mutfak havluları var. 18 lira. Bu şekilde olanı da varmış. Gerçekten çok güzel. 18 lira dörtlü şekilde. Burada da şöyle Paşa Bahçe'nin böyle saklama kapları var. Çileklisi var. Karpuzlusu var. Şöyle bir de ananaslısı var. Burada da şöyle keser var. Sebze yetiştirme kitleri var. 15 lira. Hortum başlıkları 20 lira.
Abdullah Efendi'nin şöyle Türk kahvesi var. Türk kahve makinesi 249 lira. Bir de şöyle Hayfer markasının şöyle ışıklı kettle'ı var. 100 lira. Bir de şöyle çantalar var. Bunlar da 24 lira. Ve bir de şöyle kahverengi olan da var. Burada ise şöyle maşa çeşitleri var. 7,5 lira. Mini masaj aleti 18 lira. Pilates topu 40 lira. Şöyle göstereyim. Başka. Burada da şöyle eva terlikler var. 13 lira. Bakalım bu şekilde. Hemen burada da şöyle düzenleyici sepetten var. Şöyle göstereyim. Bunlar metal banyo organizeri oluyor. 20 lira. Bir de şöyle krem rengi de varmış. Burada da şöyle cüzdan var. Ben de bundan almıştım. Bu da 10 lira. Hemen şurada böyle bir ayakkabı çekçeki var. Bu da ne kadardı? Sanırım bu da 10 liraydı. Düzenleyici sepet organizerler var. Bunlar da 20 lira üçlü bir şekilde. Bir de şöyle pembe rengi ve gri rengi de var. Başka bakalım. Burada ise şöyle kutular var. 20 lira. Hemen burada da şöyle banyo seti diyor. Şöyle katı sabunluk, sıvı sabunluk, bir de fırçalık olanı var. Göstereyim. 30 lira bu da. Burada ise şöyle yuvarlak tepsiler. Bunlar da 10 lira. Hemen şurada ise şöyle tekrardan Chefs markasının böyle karnıyarık tenceresi var. Bu daha küçük. 22 santim çapında. 48 lira. Şöyle. Burada da şöyle ayak paspası var. Kaydırmaz diyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Kırmızısı şöyle her renginden var. Göstereyim. Gerçekten çok güzel renkleri var. Bu da şöyle yeşili, turuncusu, grisi, böyle pembesi, kremi, mavisi. Fiyatları ise 7,5 lira. Bornoz var. Bu bornozları da göstereyim ben sizlere. Bunlar da 50 lira. Bir de şöyle düzenleyicilerden var. Bunlar fiyatları da değişiyor. 13, 14 lira, 12 lira fiyatlar değişiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 6,5, pardon 9,5, 8,5 bu şekilde.
Burada da şöyle yatak koruyucu var. 37 lira. Burada ise şöyle yumurta pişirme makinesi var. Bu da ne kadarmış? 70 liraymış arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim. Burada da şöyle bunu da göstereyim ben sizlere. Metal çiçeklik diyor. Böyle. Fiyatı ise ikili bir şekilde 20 lira. Hemen burada ise şöyle burunlu çiçek sulama kapları var. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Fiyatları 7,5 lira. Hemen şöyle bir rengi var. Ve şöyle metal çiçekli bir de sarı rengi de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Düzenleyiciler var. Çekmece düzenleyici. 12 bölmeli. 8 lira. Hemen şurada ise çok amaçlı sepetlerden var. Şöyle göstereyim. Bunlar ne kadarmış? 15 lira. Şöyle açık halinde böyle göstereyim ben sizlere. 15 lira bunlar. Büyük olanları da var şöyle büzgülü. Bunlar ne kadarmış? Göremedim bunların ben fiyatlarını. Çok amaçlı düzenleyiciler. Bu şekilde. Bir de şöyle keten ayakkabılar var erkekler için. Bunlar 25 lira. Kadınlar için var 20 lira. Bir de şöyle çocuklar için bunlar da 20. Terlikler var 10 lira. Bu şekilde. Bunlar da kadınlar için 20. Bu şekilde. Göstereyim ben sizlere. Burada da böyle metal kaşıklık var. İki bölmeli, bundan ben de kullanıyorum. Gerçekten çok güzel. Fiyatı ise ne kadardı? 15 lira arkadaşlar. Bir de şöyle bir beyaz rengi de var. Şu şekilde. 15 lira. Burada ne varmış? Burada da şöyle Lava markasının şöyle ızgara tavası var. Böyle kalpli bir şekilde gerçekten çok güzel. Burada salata kurutucu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da 15 ya da 20 lira olması lazım. Burada da Chef's markasının şöyle mini ürünleri var böyle. Çelik. Bunlar da 32 liraydı. Bir de şöyle derin olan da var. Bu daha böyle karnıyarık tenceresi basık. Arkadaşlar benim göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Yani kalan bütün ürünler gösterdim sayılır. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.